Arkadaşlar merhaba. Bir yeni video ile de tekrar karşınızdayım. Rollercoin uygulaması üzerinden e, benim dört günde yapma, yani yaptığım e, işleri, yaptığım e, hareketleri sizlere anlatacağım. Şimdi ben dört günde sadece oyun oynayarak e, yüz seksen iki bin T H kastım. altı bin T H da bonus olarak geldi bana. Ben e, bonusumu şu an burada R L T üzerinde gö-, gö-, e, çalıştırıyorum. E, burada tabii bunu istediğiniz tokene çevirebilirsiniz. Ben şimdi burada, e, R L T kasıyorum çünkü R L T kasarak, e, odayı makinelerle doldurmak istiyorum yavaş yavaş. İsterseniz burada istediğiniz her tokeni kazabilirsiniz. Yani şu yüz tane puan var. yüz puanı burada isterseniz sıfırlayabilirsiniz. İsterseniz yarı yarıya bölebilirsiniz. Mesela elli buraya verip Bitcoin'e de elli verip kaydettiğinizde arkadaşlar bunları kazmaya başlar. Yani, yani, e, yarı yarıya kazmaya başlar. Yarısı roller token kazar, yarısı Bitcoin kazar. Ama, e, ben geliştirmek istediğim için kendimi ben hepsini, e, R L T token'e yatırdım, bastım. E, bu eğer böyle bir değişiklik yaparsanız on iki saatte bir, bir daha değişiklik yapabiliyorsunuz. O yüzden buna dikkat edin. İlk başladığınızda zaten değiştiremiyorsunuz. on iki saat sonra ilk değiştirme şeyiniz olacak, şansınız olacak. Şu an ben, e, üç milyon kişinin içerisinde kırk bine kadar indirdim kendimi. E, normal oyun oynayarak. Görevler burada arkadaşlar çok önemli. Görevleri yapmazsak oynamayın, hiç girmeyin yani uygulama. Boşuna zaman kaybetmeyin. Bu oyunları oynayarak, buradaki görevleri yaparak arkadaşlar haftalık, günlük görevleri kesinlikle bitiriyoruz. Her gün bitirdiğimizde görevleri, günlük görevleri size sıfır nokta beş R L T verecek. O da elli sent yapıyor. Ee, görevlerin içinde size tabii şey de verecek. Ee, şurada size görevlerde şey diyecek mesela. Bakayım burada yazar hemen. Hemen onu da göstereyim. Bak bir tane Common Parts Case aç diyor. Yani bir tane, e, sandık aç diyor. O sandıkta, e, şurada pazar arabasının içinde Sezon Store. Aynen şurada. yüz tane touch yani R L S tokenden bir tane bu sandıktan alabiliyor. Sandığın içinde size, e, cihazları geliştirebilmek için, e, verilen parçalar var. Bu parçalardan çıkıyor. Bu parçalardan arkadaşlar, e, çıkarttığınızda bunları satıyorsunuz. Yani bunlar da bir sıfır nokta beş R L T değerinde oluyor bu, e, yeşiller, beyazlar falan. Morlar, sarılar tabii daha da değerli. Yani şu sarılardan çıkarttığınızı düşünürsek çok güzel olur. Hani bir üç yüz dört yüz dolar atar yani direkt bunlar yani. Bunlar bayağı değerli. Bir de bin beş yüz tane veriyor. Satarak oradan, e, bir gelir elde edersiniz. Şimdi oyun asıl amaçlarını, e, bildikten sonra diğer noktaları zaten kendiniz de, e, çözeceksiniz.
Şimdi görevleri yaptık. Görevler niye önemli? Görevleri yaptıkça bize e, bu R S T tokenden veriyor. R S T token de o sandığı açmamızı sağlıyor. Yani diğer e, istenilen görevleri bitirmemizi sağlıyor. Önemli bunlar. Bunlara dikkat edelim. Yani o sandıktan sarı parça çıkartırsanız çok güzel bir para elde edersiniz. Onları güzel makine almış olursunuz. Sonra burada haftalık görevler var. Siz günlükleri bitirdikçe haftalıklar da bitmeye başlıyor. Sonra Event Pass. Burası çok önemli. En önemli yer bu Event Pass. Şimdi bunun iki günü kaldı. İki gün sonra bu bitecek. Bu bittikten sonra bir yeni sezon altı, şu an yediye başlayacağız. Sezon yediyi arkadaşlar tamamen fulllememiz gerekiyor. Sezon yediyi fullersek buradaki bütün ödüllerin hepsini almış oluyoruz. Burada çok güzel e, kazım hızı veren ödüller var. Ama bu alınan ödülleri biz ne yap ne yapacağız? Bunları satarak daha iyi makineler alacağız. Daha hızlı makineler geliştireceğiz. Bunlar önemli. Buralara çok dikkat edeceğiz yeni sezonda. Ben dört günden beri oynadığım için şu an burada herhangi bir şey yapamıyorum. Sadece şu T Golden Ticket ödülünü alabileceğim gibi duruyor. Çünkü az X P kaz, kaldı kazmama. Onu da bitirdim mi onu alacağım inşallah. Şu an görüyorsunuz bayağı her gün görevlerimi yapıyorum yani bunları kaçırmadan. Şu e, task list dediği, yani burada bizden görevini isteyecek task list. Bu şey anket. Bu arada bir düşüyor. Görüyorsunuz yani denk gelirsiniz illaki. Ben iki tane doldurdum dört günün içerisinde ama çok da ilgilenmedim. Bakmadım oraya çünkü çok düşmediği için uğraşmak istemedim onunla. Sonrası e, makineler falan nerede diye düşüş yaparsınız. Sonrasında burada bizim gibi kullanıcıların sattığı yer var. Aşağıda gördüğünüz gibi. Burada bu buy var, sell var. Yani benim şeylerim var burada. Mesela şu history'den bakalım. Bak mesela bunu satmışım. sıfır nokta on sekiz R L T satmışız. Yok. Almışız. Burada satılanlar burada. Görüyorsunuz sıfır nokta yetmiş yedi, sıfır nokta on altı yani satmışım. Satıp burada şey yapmışım. Daha pazarda zaten aktif. Ee, mesela şunu koymuşum satılığa. Yani satmamışız bunları. Ondan sonra bakıyoruz. Burada birleştirme noktaları var. Bu da görevlerde isteyecek sizden. Benim şu an sandıklardan çıkarttığım parçalar burada duruyor. Şu uncommon, uncommon buradaki olan parçalar görüyorsunuz. Yani şunda var. Şundan var yüz tane. Bunları e, görevlerle beraber birleştiriyorum arkadaşlar. Görevi yaptığım için de bir daha bunu satıyorum. R L T'ye çeviriyorum. Yani bunu kullanmıyorum. Ben şu an kullanmamızın bir anlamı yok. Ben sadece bunları görevler için, sandıktan çıkanları görevler için e, birleştirip kullanıyorum. Şu aşağıda block rewards, yani bu on dakikada bir size verdiği paranın miktarı. Yani R L T'den bana on dakikada bir sıfır nokta dört sıfır altmış bir R L T aktarıyor hesabıma.
Bunu da ben e, dediğim gibi burada pazardan cihazlar alabilmek için biriktiriyorum. Miner cihazları, yani kazım yapan cihazlardan almak için biriktiriyorum. Burada gördüğünüz gibi bütün cihazlar burada. E, tabii bunlardan biz böyle kafamıza göre almayacağız. E, önemli olan iyi olan makineleri alacağız. Yani yanlış yatırım yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Makinelerin güçlerine falan bakarak, işte birleştirerek falan filan güçlendireceğiz. Tabii onları da tek sizinle beraber paylaşacağım. Beraber aynı şekilde e, sistemi kurarız. Soru sormak istediğinizde aklınıza takılan e, noktalar olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışacağım. Yani uygulamaya katılabilir. Oyun hani oynamayı seviyorsanız eğer uygulamaya katılabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada sadece oyun oynayarak bir şeyler yapılacak yani belli. Güzel bir program, güzel bir e, bir şey tasarlamışlar. E, uygulama tasarlamışlar. Gerçekten de para kazanan da çok var yani. Yani oyunun birincisine baktığımızda şu an oyunun birincisi üç yüz elli dört yüz bin T L para kazanıyor. Yani acayip büyük bir para. Adam iki senelik hesabı var. Patır patır kazanıyor. Yani zamanında doğru yatırımlar yaparak e, kazanmış. O adamlar oyunla işi yok. E, onlar e, büyük ihtimal başlarda girdikleri için bedava bayağı bir makine falan dizdikleri için buralara, odalarına herhangi bir yatırım yaptıklarını sanmıyorum. Yani yaptılarsa bile çok bir şey yatırmamışlardır. Yani diyeceğim, e, katılmanızı tavsiye ederim. Böyle bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirin. Oyun oynamayı seviyorsanız telefonu günlük elinizde iki saat tutarak bu görevleri rahat rahat yaparsınız yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atarsanız memnun olurum.